Ümmü Atiye şöyle demiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat eden kızının yıkanması sırasında kadınlara şöyle buyurdu. Sağ tarafından ve abdest azalarından başlayın.
yüz altmış yedi nolu hadisimiz Haddesena Musedded kâle haddesena İsmail kâle haddesena Halid an Hafsate binti Sirine an Ummi Atiyete radıyallahu anha kâlet. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem lekunne fî gasli ibnetihi. Fî gasli ibnetihi. Ümmü Atiye savaşlarda hastaları, yaralıları tedavi eden, cenazelerde hanım cenazelerin yıkanmasını üstleyen, üstlenen bir sahabiye hanım. Peygamberimizin kızını da o yıkamıştı. Efendimiz buyurdu ki, İbde'ne bi meyaminiha, sağ azalarından başla. Ve mevâdi'il vudu'i minha, ve abdest azalarından başlayın. Cenaze yıkarken bile sağdan, abdestte, gusülde, her şeyde ama her şeyde sağdan başlamamız emrediliyor. Ve en son temennimiz, niyazımız, duamız amel defterimizin sağdan verilmesi. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا. Kimin kitabı, amel defteri mahşer yerinde sağından verilirse işte onun hesabı kolay hesap olacaktır.